Merhaba. Robot programlamayın temel kodlarını göstereceğim size. Öncelikle kodlamayı göstereyim. Şöyle gördüğünüz şekilde 3 2, 3 3. Biraz takılıyor. Kayıt yaptığı için. Şöyle 3 4, 3 4 5, 3 4 6, 3 4 7. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Programımız bu şekilde. Umarım herkese faydalı olur. Temel bir robot programlamanın nasıl yapıldığını kodlarla göstermeye çalıştım. Programı yükleyip online bir şekilde bağlandığınızda, şurada online bağlandığınızda zaten kontakları burada gösteriyor. Görüyorsunuz. Bilmeyenler için şunu söyleyeyim. Bakın, şuradaki pozitif kenar tetiklemeyi buradan değil, buradan açık kontağı seçip P harfini seçmeniz gerekiyor. Bunu bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler için sorun yok tabi. Ayrıca şuradaki sayıcı fonksiyonunu şurada matematik fonksiyonlarının içinde INC fonksiyonunu seçiyorsunuz ve buraya devam ediyorsunuz. Ve buradan kodu gördüğünüz şekilde ilave ediyorsunuz. QD30 ve QD30'lar şuradaki driver'daki bunlar ve buradaki Türkçeleştirmeleri de şuradan yapabilirsiniz. Şuradan istediğiniz şekilde. Ben zaten yaptığım için gösteriyorum. Şöyle. Buradan yaparsınız. Ve program çalışmaya başlar. Clear diyoruz. Şöyle. Evet.
Simülasyon robotunda şöyle bir durum var.
Şimdi şöyle
Ben pause'a basıp tekrar açtığımda çalışmayabiliyor.
durdurup bu
Programla alakalı olduğunu düşünüyorum.
düşünüyorum. Bakın şöyle
Bastım. Tekrar play'e bastığımda gördüğünüz gibi çalışmayabiliyor.
bastığıma rağmen
Böyle durumlarda tekrar File, Open, sahne, pardon, kendi sahneme kayıt girdim. Kaydımı alıyorum. Kayıtlı sahnemi. Tekrar bastığım zaman çalışıyor. Yani böyle bir çalışma yaptığınızda da bunları diyelim ki Türkçeleştirdiniz. Şuradan Türkçeleştirdiniz. Bunu bu haliyle kaydedin. Şuradan Save As deyip ismini verip kaydını yaparsanız ileriki çalışmalarınızda tekrar yardımcı olur. Şimdi bakın bastığımda tekrar eskisi gibi çalışacak.
şöyle görüyorsunuz. Şöyle alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Evet.
Çalışmayı referans alarak farklı çalışmalar da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Yani
İnşallah biraz da faydalı oluruz. Beni sakın bakın.
bir duasınız yeterli bize. Başka çalışmalar da yapmaya çalışacağım
Zamanla. Evet. Hepinize kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Şöyle de bir göstereyim. Evet. Hepinize kolay gelsin.
Kolay gelsin.
İyi çalışmalar.